Bir tasarımda kullanılan fontun hangi font olduğuna ya da ilginizi çeken bu fontun en azından benzerlerine Photoshop içerisinde nasıl ulaşabileceğinizi ve kullanabileceğinizi gösteriyorum. Görsel üzerinde dikkatinizi çeken fontu hızlıca bulmak için Photoshop'un Match Font özelliğini kullanıyoruz. Birebir mükemmel sonuç vermese de son derece yardımcı bir araç ve kullanımı da oldukça kolay. Markalardan oluşan bir görsel buldum ve bu görsellere, bu fontlara yakın fontları bulmaya çalışacağız. Tabii ki markaların fontları kendi oluşturdukları fontlar da olabilir. Ancak yine de benzer fontları bulabileceğimizi düşünüyorum. Öncelikle Match Font özelliğinin nerede olduğunu göstereyim. Type'ın altındaki Match Font seçeneğiyle yapacağız bunu. Bu seçeneğe tıkladığımda benden bir alan seçmemi istiyor. Bu ekranı kapatıyorum ve Rectangle Tool'u alıyorum. Şimdi de bu araçla benzerlerini bulmak istediğim fontun alanını seçelim. Örneğin Columbia kısmını şu şekilde seçiyorum. Bakın orası seçili hale geldi. Şimdi de Type'ın altındaki Match Font seçeneğini seçiyoruz ve bu fontu analiz ederek bana benzer fontları çıkaracak. Columbia fontuna baktığımızda serifli bir font olduğunu görüyoruz ve bana da yine serifli yani tırnaklı fontları önerdi. Şimdi başka bir font üzerinden deneyelim. Örneğin Avon'u seçiyorum ve Type Match Font diyerek Avon'a benzer, bu karaktere benzer ince yapılı düz fontları bana gösteriyor. Eğer Photoshop programını lisanslı olarak kullanıyorsanız sol taraftaki ikonlara tıklayarak bu fontların indirilmesini sağlayabilirsiniz bilgisayarınıza. Çünkü bu fontları da zaten Adobe Fonts'tan çekiyor. Örneğin bu fontu indirmek istiyorum diyelim. Bu fontun sol tarafındaki ikona, indirme ikonuna tıklıyorum. Bunu tıkladığımda fontu aktifleştirdiğini söylüyor. Tamam butonuna tıklıyorum. Type aracını alıyorum ve şu kısma bir metin yazacağım. Yine Avon yazalım. En son seçtiğim font, ben buradan seçim yapmadan, karakter panelinden seçim yapmadan kendisi otomatik olarak zaten seçildi. Ve Avon yazısını gördüğünüz gibi buraya yazıyorum. Yazıyı büyüttüğümde benzer bir fontu bulduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi başka bir karakteri buldurmaya çalışalım. Örneğin şurada el yazısı şeklinde bir yazı var. Type'ın altındaki Match Font seçeneğini seçiyorum ve önerdiği bazı karakterler, el yazısı şeklindeki bazı karakterleri buradan görebiliyoruz. Hepsini tek tek indirip denemeyeceğim ama gayet başarılı sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Tekrar bu yeni logo üzerinden bir arama yapalım ve bu karakterlere uygun olarak bana önerdiği karakterler de bunlar oluyor bu logo için. Tabii şu an logolar üzerinden gidiyoruz ama bir tasarım üzerinde, bir arayüz üzerindeki fontta, bir poster üzerindeki fontu çok daha rahat bulabilirsiniz. Çünkü zaten çoğunlukla kullanılan ve Adobe içerisinde olan fontlardır muhtemelen. Logo oldukları için bunlar ve özel karakterler oldukları için birebir aynısını çıkartamıyorlar ama yine de başarılı sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Johnson's Baby kısmını aramak istiyorum. Type'a geliyorum ve Match Font diyerek Johnson's Baby fontuna uygun olan fontların listelenmesini sağlıyorum. Burada da bunu indirmek istiyorum diyelim. Bunu indirdiğimde otomatik olarak bilgisayarıma kuruluyor ve üst satıra geçiyor, ilk satıra geçiyor. Bu metinden sonraki fontlar henüz indirilmemiş olanlar. OK butonuna tıklıyorum Ve buraya bir Johnson's Baby yazıyorum. Şu şekilde baktığımda Baby karakterinin özellikle benzediğini görebiliyoruz. Evet, bu videoda resimler üzerindeki görseller veya tasarımlar üzerindeki fontları Photoshop içerisinde Photoshop'tan ayrılmadan fontun kendisini veya benzerlerini nasıl bulabileceğimizi gösterdim. Seçili olan alandaki fontu analiz ederek kendi veri tabanında bu fontu arıyor ve bize öneriler sunuyor. Fontu tahmin etmeye çalışıyor. Bu videomuz bu kadar. Dilerim faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.